Falan şehirde ya da dağda bir çobanım diyor. Ben dürüst oldum, sadakatli oldum, işte zekatımı veriyorum, sadakamı veriyorum dediğin şeylere ben bunları yapmaya çalıştım. E, yalan söylemiyorum, yanlış gördüğümde itiraz ediyorum. E, ama yani bunlar yeter mi diyor. Benim tek tük böyle bir şeyim. Başımızdaki reis diyor. Baştaki adam diyor. Oradaki Abdülhamit'tir, işte Enver Paşa'dır, Talat Paşa'dır, neyse. Ee, Osmanlı zamanında, şimdiki de şimdiki liderler diyelim. Ee, bunlar ıslah olunmalı. Bunlar olmadıktan sonra diyor bizimkiler hepsi boşa. Cevap. Evet, reisleriniz malınızı ceplerine indirip hapsettikleri gibi akıllarını da sizden almışlar veya dimağınızda hapsetmişler. Akılınızla. Sen yani şimdi vergi topluyor, e, paraları alıyor değil mi devlet? Böyle e, şimdi adam buğday ekiyor.
Doğru.
Ekerken devlet vergi alıyor. Gübre atacak, gübreden alıyor. Oradan alıyor, buradan işte alıyor. Değirmene götürecek. Yoldan benzin, mazot parasından alıyor. Fırından alıyor, şeyden alıyor, oradan buradan derken e, oradaki e, bir senin buraya ekmek olarak gelinceye kadar belki elli tane ne oluyor? E, vergi falan senin ne yapıyor? Devlet diyor. Mallarınızı ceplerinizden alıp kendi ceplerine indirmişler. Ha, bu kolay. Vergi koyuyorsun. Ama diyor, işin zor tarafını da yapmış. Akıllarınızı da sizden almışlar. Veya dimağınızda hapsetmişler. Ya bu aklını esas kötü taraf diyor. Sizin aklınızı da almışlar. Yani kafa e, yürütemiyor, şey, kafanızı çalıştıramıyorsunuz. Akıl yürütemiyorsunuz. Aklınızı da hapsetmişler. Siz de düşünmeyin. Yani hani cebinden paranı alırlar. Hani adam e, şey gelmiş, o Moğollar Anadolu'da şey yapıyorlar, katliam yapıyorlar. İşte sanatkar var bir tane. Gelmiş de demirci ustasının yanına gelmiş. Neyin var? Hepsini almış. Parasını, pulunu, şunu, bunu, her şeyini almış. Ee, giderken çırağı tabii ağlıyor. Usta diyor, her şeyimizi aldılar, ne yapacağız diyor. Evladım her şeyimizi aldılar ama sanatımızı alamadılar diyor. Ben demirciyim yine diyor. Ee, şey diyor.
Harika.
Yine diyor sanatımı yaparım diyor. Hep beraber ayakta kalacağız. Bu Moğollardan yine kurtulacağız inşallah diyor. Sanatım, sanatımı da alsalardı diyor. Mal kalsaydı önemli değildi diyor. Ama diyor sanatım var ya diyor. Ha şimdi yani ne yaptılar diyor, sizin aklınızı almışlar işin en kötüsü ya da diyor hapsetmişler. Sen düşünmüyorsunuz. Yani biz bilmeyiz. Devlet düşünür bakalım ya bir vardır bir hikmeti. Devlet neyse. Böyle demişsiniz diyor.
Evet.
Evet.
Öyleyse şimdi onların yanındaki akıllarınızla konuşacağım. Şimdi diyor akılları, akıllarınız orada diyor. Oradaki akılla konuşacağım. O devlet cihetinden konuşacağım biraz mı demek istiyor. Onu nasıl anlayacağız? Bakalım bir. Yani burada akıllarınız da hep diyor o taraftan diyor. Evet. Eyyüher ruus ve rüyasa. Ey reisler diyor üstad onlara, şeylere, o e, reislerle konuşuyor. Nedir? Hani aklını aldı diyor ya. Aklını aldı. Evet. Tekasülü ve tevekkülden sakınınız. İşi birbirinize havale etmeyiniz. Elinizdeki malımızla ve yanımızda yanın e, ya yanınızdaki aklımızla bize hizmet ediniz. Çünkü şu mesakini istihdam ile ücretinizi almışsınız. İşte hizmet vaktidir. Hani şeyin de e, şöyle de bir şey var. Aklımızı aldı derken şöyle bir şey de var. Yani hep hani devlet düşünür falan diyoruz. Bunun yanında şöyle bir mana da var. Şimdi artık eğitimler köylere kadar uzandı değil mi? Şimdi e, köylerdeki insanlar da en üst e, şeylere, makamlara gelebiliyor. O bu bir kazanım. E, ama köylerdeki insan da e, devletin üst kademelerine çıkan insan aynı devletçi olursa bu bir kayıp. Yani bizim aklımız olan köydeki, Anadolu'daki bizim insanımız da artık e, Avrupa menfaatlerini, Amerika, Rusya menfaatlerini düşünüyor ise ve devletin o katı ideolojik şeylerini düşünüyor ise onlar aklımızı bu şekilde de almış oluyorlar. E, yani aklın şeylerinden birisi de o. Çünkü insanlar o temsili şey cihetiyle ya bizim içimizden giden e, devlet adamları da işte böyle diyor. Ona bir şekilde sahip çıkıyor değil mi?
Doğru.
E, işte İngilizlerin mesela Anadolu'yu işgal etmeye, İstanbul'u işgal etmeye başlıyorlar. Bir e, İngiliz valisini koysaydı değil mi? Vatandaş tepki gösterirdi. Nedir ya bu İngiliz valisi bizi düşünmez herhalde demişti. Şimdi Hindistan'da İngiliz valisinin e, artık iyice zorlandığını iki yüz sene neredeyse Hindistan'ın İngiliz valisiyle yönetti değil mi?
Doğru.
Orada sonra sonra baktılar ki İngiltere'de bu iş şey, Hindistan'da bile artık zorlanıyoruz. İngiliz valisini istemiyorlar. Hintli bir vali istiyorlar. Hintli bir devlet adamı istiyorlar artık vatandaş. Ee, e, Osmanlı gibi e, veya Osmanlı Selçuklu'dan iki üç bin yıllık bir tarihi olan bir milleti de getirip bir İngiliz valisi dikemezsin. Bunu kabul etmezler deyip başka bir taktik.
Yani aklımızı almanın e, bir nevi şeylerinden birisi de bu eğitimdi. Gençlerimizi ne yapmışlar? E, bir nevi devşirerek, değil mi? Bu memlekete, millete düşman hale getirmişler.
Doğru. Doğru.
Dinini küçümser, ahlakını küçümser, vatandaşı böyle fakir fukara, geri kalmış işte şudur budur falan gibi her şeyiyle küçümseyen e, bir e, eğitim sistemi şey oldu, değil mi?
Kesinlikle.
Yani okullarda şimdi hala var. Yani gidin okullarda e, işte şu devrimler yapıldı, Osmanlı'nın işte kadın kıyafetleri şudur. Yani tesettür hala, yani bugünkü devlet yöneticileri de maalesef bunda hala gaflet içerisinde küçümseniyor. İşte bu ilkel çağ dışı kıyafetler kaldırıldı. Hala bu bugünkü kitaplarda var. Ee, işte şunlar modernleştirildi. Bilmem e, kargacık burgacık harfler kaldırıldı falan filan gibi. Ya bin küsür sene bu milletin yazsını, yani bu memleketi sen e, halkını bin küsür, küsür sene dünyaya meydan okumuş bu insanlara sen niye küçümsüyorsun? E, yani ne olmuş? İşte devşirilmiş aklını, gençlerini elinden, eğitimlerini elinden almışlar bir nevi. Şimdi Üstad Hazretleri evet, bunun yanında tekasülü olan tevekkülden sakınınız. İşi birbirinize havale etmeyiniz. Hani Allah'a tevekkül ettim deyip işin başındaki tevekkül diyor, tevekkül değildir, tembelliktir diyor, değil mi Üstad Hazretleri? Yani işe başlıyorsun, Allah'a tevekkül ettim diye işi yarım bırakıyorsun. İşi ne yapmışsın? Allah'a bıraktın güya. E Cenab-ı Hak halbuki yer çekim kanunu gibi, e, ışığın yayılması gibi, değil mi? Kanunlar koymuş dünyaya. Sen bu kanunlara uygun olarak, Allah'ın kanunlarına uygun olarak nasıl Kur'an hükümlerine uyuyor isen, Allah'ın bu çalışmayla ilgili kanunlarına da uyacaksın. İşi bitirdikten sonra tevekkül edeceksin. Yani bitirdikten sonra yine işte şöyle olur, böyle olur falan filan diye psikolojini bozmaya hiç gerek yok. Ee, burada Allah'a tevekkül edeceksin. Yani tekasülü olmasın diyor. Bir de işi birbirinize havale etmeyiniz. Ya benim yapmamla ne olur? Devlet yapsın. Devlet de diyor ki halk yapsın. Hani o şey hikaye vardır. Bir alim Bağdat'a geliyor. Diyorlar ki e, alime, meşhur bir alimmiş. Ya diyorlar e, halife diyorlar, hükümdar zulmediyor. E, söyleyin diyor, e, şey yapın. Ya biz söyleyemiyoruz diyorlar. Cesaretimiz yok. Adam bizi dinlemiyor zaten diyorlar. Çok haksızlık ediyor. Adalet yok diyorlar. Hak yok, hukuk yok. İşte e, sen diyorlar cesursun. Bir de e, senin ilmine falan daha çok hürmet edenler var. Sen söyle. O da tamam diyor. Gelin beraber gidelim diyor şeye. E, hükümdarın e, saraydan çıkacağı bir şeye e, Saati öğreniyorlar. O tam hükümdar çıkacağı zaman bu da e, hazırlanın diyor. İşte sekiz on tane kazma kürekli adam hazırlıyor. Tam e, hükümdarın geçeceği yerden oraları kazmaya başlıyorlar. E, tabii öyle kazmaya başlayınca hükümdarın dikkatini çekiyor. Bu ne diyor falan. Hani bir şekilde saraya e, ziyaret edip görüşme falan talep etse görüşemiyor zaten. Ancak böyle bir yol deniyor. Bakıyor ya benim geçeceğim yerde kim ne yapıyor? Hemen güvenlik güçlerini gönderiyor. İşte e, şeyleri e, muhafızlar geliyor. Bakıyorlar işte adam ne yapıyorsunuz siz burada? E, adamı tutup götürüyorlar hükümdarın yanına. Ne yapıyorsunuz diyor. Biz diyor vaktiyle çok adaletli hükümdarlar vardı. Hazreti Ömer gibi halifeler vardı. Onları arıyoruz diyor. Ölmüşler, toprak olmuşlar ama diyor arıyoruz diyor.
Hı.
Adam anlıyor tabii hükümdar. Ya diyor işte bana böyle Ömer gibi e, adaletli hükmetmiyorsun diyecek diyorlar demek istiyor diyor zeki bir şekilde. Tamam diyor. Nerede? Gelin diyor oraya gidelim. Geliyorlar kazma küreklerden bir tane bana verin diyor kazmayı küreye. Alıyor. O da öbür tarafta kazmaya başlıyor. Sonra alim soruyor. E hükümdar diyor sen ne kazıyorsun diyor. Ben de Ebu Zer gibi sahabeleri arıyorum.
Harika.
Yani şimdi yani o zaman Ebu Zer diyor böyle hiç e, her türlü e, şeyi alayı, küçümsemeyi, şiddeti göze alır.
Hı. İtiraf.
Çıkarmış oradan bir zengin var. Çok lüks yaşıyor gidermiş. Sen dermiş yakasını tutarmış böyle. Sen utanmıyor musun millet fakr hali halindeyken böyle bir şeyi nasıl yaşarsın? Öbür tarafta bir vali, Hazreti Ömer'in valileri böyle miydi dermiş. Ee, böyle mi olur falan. Ee, hizaya çekermiş. Neyse yani şimdi herkes birbirini atmasın.
Harika.
Hükümdar diyor ki işte halk Ebu Zer gibi değil. Halk diyor sen Ömer gibi değilsin. Yani işi birbirimizin üzerine atmayalım.
Evet.
Herkes kendisine diyor çeki düzen versin. Evet işte hizmet vardır.
Evet abi.
Evet.
Abi bitirelim mi?
Tren kaç oldu? Dörde geliyor. Evet.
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 Abi son bir şey de ben söyleyeyim mi? Bugün Nevruz yarın Nevruz'dur biliyor musun?
Buyurun, buyurun.
Nevruz zamanı ya.
Evet, evet. yirmi biri değil mi? yirmi bir Mart.
Ya tesadüf etti ya, onu da sana söyleyeyim.
Öyle.
Bunda da var bir.
Evet, evet. Biraz önceki şey değil mi?
Evet, ilk.
Yani
İlk.
evet, şey diyor değil mi?
Evet.
Ölüm bizim için Nevruz Bayramı gibi. Yani hani e, şey var.
Evet.
Eskiler de dermiş. E, böyle komutan birisi soruyordu çok eski bir şeyde. Savaşırken yani işte ağır bir kılıç yarası aldık, ölmek üzere olduğumuzu nasıl anlıyoruz falan.
Ya birden diyor şu çöl toprağı gibi kumlar falan diyor yemyeşil diyor, böyle Nevruz gibi etraf birden yeşillenmeye başladıysa diyor ağaçlar, yapraklar falan diyor.
Evet.
Ha sen ölmüşündür demektir diyor.
Evet.
Yani cennettesin artık demektir diyor. Ee, o gibi hani şeyde e, gerçekten de e, bahar e, kışın uyanışıdır, yeni bir haşirdir.
Evet.
İnşallah memleketimizin problemleri de e, nedir?
Nevruz olur.
Yeni bir bahar ile değil mi? Çiçekler açacaktır, güzelleşecektir. E, bütün memleketimize, İslam alemine ve insanlık alemine hani e, şey olsun, e, güzelliklere, iyiliklere vesile olsun diyelim.
Tamam.
Şimdi kuzey yarımküre, e, Cenab-ı Hak şu koca yarım küreyi değil mi? Acayip bir şey böyle. Ayın yirmi birinden itibaren ne yapıyor o eksenindeki açının artık geldiği nokta cihetiyle koca yarım küreyi bir taraftan başlıyor şeye kadar on on beş yirmi gün içerisinde milyarlarca sayısız bitkiyi, ağacı, çiçeği hepsini yeşillendiriyor. O kurumuş kemikler şeklindeki ölmüş ağaçları ne yapıyor? Canlandırıyor. Yani şu kemik hani e, işte yerden bulunuyor, kemik bulunuyor değil mi? üç bin beş bin sene önceki insanların kemikleri. O kemikle kurumuş bir odun arasında, kıştaki odun arasında neredeyse fark yok. Ama o Nevruz şeyiyle o hücrelerine kadar işleyen su ve mineraller, gıda Cenab-ı Hakk'ın kün ol emriyle ne oluyor? Ağaç yeşillenmeye başlıyor. İşte kömür şeyde böyle kemikler, odunlar hükmündeki kemiklerde ne olacak? Bir araya gelip birden canlanacaklar. Çünkü o kemiklerde de ne var? İnsanların D N A'sı var, kodları değil mi? O kemikler inceleniyor mesela.
Evet.
Kemikler inceleniyor. Bakılıyor ki ha, bu insan diyorlar işte bilmem kaç bin sene önce yaşamış. Şu şunun akrabasıymış. Ha, bu kralın kemiğini buluyorlar. Bu da şehzadeymiş, prensmiş diyorlar. Onun D N A'ları tuttuğu için onu tahmin ediyorlar. Bu bunun işte şu akrabasıymış, bu, bu akrabasıymış. Yani üç bin, beş bin sene önceki şeyler bozulmuyor. O kodları var. Nasıl? Geçen seneki elma ağacı aynı kodları var. Aynı ağacın aynı tat ve kokuda elma veriyor değil mi? Aynı şekilde. Ya bu başka cins, ya bu sene başka yok. Kardeşim onun D N A'sına Cenab-ı Hak neyi işlediyse o ağaç meyve veriyor. Cenab-ı Hak ayette ne diyor? Fenzur ilâ ser rahmetillahi keyfe yuhyil ardı ba'de mevtiha. Bak diyor Cenab-ı Hakk'ın rahmet hazinelerine. Kışta ölmüş bitkiler baharda nasıl diriliyor? Buradaki mana ise Nevruz'da nasıl diriliyor değil mi?
Evet.
Sizin de diyor kezalikimin tuhricune. Sizin de diyor haşirde kabirlerden çıkıp dirilmeniz aynen böyledir. Aynen bu şekilde kolaydır.
Evet, Cenab-ı Hak bizi doğruluk istikamet üzerine eylesin. Buradaki söylenen hakikatleri anlayıp yaşayanlardan eylesin.
Amin. Amin.
Allah rızası için El Fatiha.